Merhaba arkadaşlarım. Delphi standart bileşenlerinden memo bileşeni, yani çoklu metin kutusu bileşenini uygulamasına geçelim. Bir önceki uygulamamızda panele bilgiler göndermiştik. Mevcut yapıyı bozmadan Ctrl Shift P tuşlarına basarak memo bileşenini formumuza çekiyorum ve Align özelliğinden bottom, yani zemine yerleştir. Aşağı yerleştir dedim. Amacım ne? Amacım şuradaki butondaki ya da başka bir olaylardaki her bir adımı, komutların raporunu göstermek istiyorum. Nerede? Memo 1'de. Memo 1'in hangi özelliği var? Lines özelliği var. İşte burası. Buraya ne yazarsanız otomatik olarak bu text özelliğinden sanki buraya gelmiş olur. İlk başta temiz bir şekilde silelim. Gönder butonu içerisine girdim. Burada ne yaptıydık? Panel 1 caption'ına 380 volt yazıldı. Hemence bunun raporunu kullanıcıya göstertirelim komutlarla. Memo 1 lines, yani satırlar özelliği ve bir nokta daha, bakın iki nokta etti. Şimdi üçüncü nokta. Yani birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü kısım ise bilgileri yazacağımız yer. Buraya ne yazacağım? 380 volt geldi. Bakın bu raporu tıkladım. Tekrar bunu kopyaladım ve altına bunları tekrar bir tane daha yazıp rapor 380 yerine 3800 yazmışım. 110 volt geldi. Sanki bu kullanıcıyı bilgilendiriyor ya da kayıt altına alıyor. İleriki dönemlerde biz bu bilgileri artık veri tabanına kaydedeceğiz. Yani şu tarih, şu saatte hangi bilgi geldi. Şimdi bunu yazdıralım. Bir müddet sonra da tarih saat ekleyelim. Ctrl Shift F9 ile çalıştıralım. Gönderdim. Bakın önce 380 volt geldi. Sonra 110 volt geldi bilgisi buraya geliyor. Buradan direkt silebiliriz. Tekrar bir daha. Demek ki burada bir boşluk kalmış. Tekrar tekrar dediğinizde artar. Şurada aşağı kaydırma çubuğu gözükmüyor. Onu göstertirelim. Scroll özelliğinden vertical seçerseniz dikey çubuk gözüküyor. Horizontal derseniz yatay çubuk gözüküyor. Both derseniz her ikisi birden gözüküyor. Ekseriyetle bizim otomasyonlarda vertical kaydırma çubuğunu koyalım. Şimdi de tarih saat bilgisini ekleyelim. Nerede? Hemen parantezden sonra şuraya Date time to string. Evet, yeni bir fonksiyonumuz buraya geldi. Ney? Now. Şimdiki tarihten şöyle de bir iki nokta üstü koyup boşluk diyelim. Evet. Bu bir fonksiyon arkadaşlar. İleriki derslerimizde bunu detaylıca göreceğiz. Now dediğimiz şey bilgisayarımızın tarih saatini alır. Hemen buradaki yazdığımız kodların, şurada bir fazladan boşluk yapmışım. Ctrl, Shift ve ok tuşlarıyla seçip şuraya da bunu yapıştıralım. Evet, şimdi ne oldu? Tarih saati yazdı. Hemen akabinde de bilgilendirme log dediğimiz, yani şöyle yazalım. Log bilgisi diye böyle bir açıklama da yapabilirsiniz. Bunu bölü bölüleri hatırlayın. Açıklama bilgisiydi. Bilgisayar programlama dili komutu değildi. Ctrl Shift F9 ile çalıştıralım ve göndere tıklıyorum. Evet. Böylece tarih saati yazdı saniye ile birlikte ve bilgimizi de buraya koydu. Şurada ekstradan bazı bilgiler var. Bunun sebebi şu. Şuraya bir iki nokta üst üste ve boşluk koymamışım. Formatlı, daha düzgün, göze iyi gözükür bir şekilde gelsin ki şimdi nispeten daha iyi oldu. Eğer biraz daha uzasın derseniz şöyle de yapabilirsiniz. Eksi eksi büyüktür. Boşluk eksi eksi büyüktür. Evet. Böylece sanki bu saatte bu iş yapıldı gibi bir efekt de vermiş olur. Evet. Böylece memo bileşeni tamamlandı.